Hayat kısa, şu pizzayı tatlı yesem ne olur ki? Cümlesi kulağa ne kadar masum geliyor. Size bu cümlenin aslında o kadar da masum olmadığının üç bilimsel nedenini ve ne yapmanız gerektiğini söyleyeyim. Birincisi, dopamin döngüsü güçleniyor. Her ne olacak ki dediğinde beynin ödül devresi, özellikle de mezolimbik sistem bu davranışı kaydediyor ve tekrar talep ediyor. Bir daha yap diyor. Arzula, ye, tekrar arzula. Bunu güçlendiriyor. İki, dürtüye teslim olduğunda prefrontal korteks, beynin e, karar fren mekanizması pasifleşiyor. Beyin bu davranış karşısında direnmeye gerek yok diye bir iz bırakıyor. Sonraki seferlerde direnmen daha da zorlaşıyor. Üç de kan şekeri dalgalanmaları bağımlılık benzeri davranışı besliyor. Hızlı yükselen glikoz ve ardından gelen düşüş, tekrar açlık, tekrar tatlı isteği ve tekrar aynı döngü. Bu fizyolojik dalgalanma nörokimyasal döngüyle birleşince geri dönmesi zor bir kısır döngü oluşuyor. Peki ne yapmalısın? Önce erişimi zorlaştır. Evde, arabada, çantada, çekmecede tetikleyici yiyecek bırakma. Beynin en büyük tetikleyicisi kolay erişim. İki, dürtü geldiğinde sadece bu defaya odaklan. Yani hayatımın kalanında hayır diyemem zaten. Baskısı yapma kendine. Sadece bu önündeki sefere hayır demeye çalış. Bu şekilde beynin fren devresini güçlendirmeye başlayacaksın. İlk seferle başlayacaksın buna. Üç de döngüyü kırmanın en hızlı yolu mekanizmayı ve verileri gözünüzle görmek. Benim metabolik reset programımda pizzadan, tatlıdan sonra glikoz eğrisinin nasıl fırladığını, iki saat sonra nasıl düştüğünü, iştahınızı ve enerjinizi nasıl sabote ettiğini görmek ihtiyacın olan motivasyonu bulmanı sağlıyor. Çoğu danışanımız da bu şekilde oldu. Yoruma link yazanlara metabolik reset programı linkini gönderebilirim.